Şimdi bu durumda sağlıklı, iyi beslenen çocuğa dışarıdan önerilmediği sürece vitamin veya mineral desteği veya balık yağı kullanımını rutin olarak önermiyoruz. Peki bu durumda çocuğumuzun normal büyümesi için, zekasının normal olması için, enfeksiyonlardan korunması veya enfeksiyondan hızlı bir şekilde iyileşebilmesi için ne yapmamız gerekir? Bu durumda en doğru yapılacak şey çocuğun yaşına uygun bir formülasyonda hazırlanmış, içeriği zengin, dengeli bir şekilde çocuğu beslemek. Annenin burada yapması gereken en önemli şey çocuğun günlük yeme içeriğini kontrol ederek çocuğun büyümesi için en doğru olan içeriği seçerek çocuğu beslemektir. Burada besinlerin zenginleştirilmesi de çok önemli. Yani çocuğa vereceğimiz yiyeceklerin vitamin ve mineral içeriğinin çok basit katkılarla, yumurta sarısı eklemek gibi veya kıyma eklemek gibi çok basit katkılarla zenginleştirilmesi çocukların toplum olarak hem büyümesine hem de zekası üzerine pozitif etkiler göstermektedir.